Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anladığınız gibi makyaj malzemelerime bakıyoruz. Bir önceki videomda banyoyu temizlerken makyaj malzemelerimi daha sonra halledeceğimi söylemiştim ve bunu sizlerle birlikte yapalım ve diğer makyaj ürünlerime de beraber bakalım istedim. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerimi açmayı unutmayın. Şöyle ben bunlara koymuştum geçici süreliğine. Şimdi buralar biraz dağınık. Elime ilk geçen ürünlerle başlıyorum. Şimdi fondöten ve gözaltı kapatıcılarıyla başlamak istiyorum. Maybelline'in 03 numaralı fondötenini kullanıyorum ben. Düzenli olarak kullandığım bir fondöten ve güzel kapatan da bir fondöten aynı zamanda. Güzel kapatan bir fondöten istiyorsanız bu fondöteni tercih edebilirsiniz. Şöyle bir diğer fondötende yine Maybelline Fit Me 110 numarasını kullanıyorum ben. Genelde bunların sarı alt bazlı en açık tonlarını almayı tercih ediyorum. Bu fondötenimi de şöyle koyalım. Şu an kullandığım fondötenim Fit Alive'ın şöyle en açık numaralı olan fondöteni. Bu 101 numarasıymış. Şu an bunu kullanıyorum. Bu şuna göre bir tık daha koyu gibi ama bu da güzel bir fondöten. Güzel kapatıcılığı var bunun da. Şöyle bunu aslında birlikte hazırlamıştık. Eğer o videomu izlemeyenleriniz varsa hala sağ üst köşeye bırakıyorum. Bu biten 2-3 tane, hatırlamıyorum sayısını şu an. Biten fondötenlerimizin içinden çıkan fondöten. Ara ara bunu da kullanıyorum tabii ki. Siz de fondötenlerinizi eğer atıyorsanız atmayın. Bu şekilde değerlendirin ve kullanmaya devam edin. Yine şöyle Maybelline'in kaç numarasıymış? Çift 0 Ivory olan gözaltı kapatıcısı. Bu değil de ben hem bunu kullanıyorum hem bunu kullanıyorum. Bu da yine Maybelline Fit Me'nin, bakıyorum hemen numarasına, 05 numaralı gözaltı kapatıcısı. Bu daha açık bir renk. Bu ise buna göre bir tık daha koyu. Yani bu açık, bu bir tık daha koyu. Yine bunun da en açığını almıştım ben zaten. İkisi de başarılı. Bir yandan da temizleyeyim üstlerini. Yine aynı bu da 05 Fit Me'nin az önceki gözaltı kapatıcısı. Ben bunlar indirimdeyken 2 tane almıştım. 2-3 tane almıştım. Şöyle kirpik ve kaş serumu var. Ben bunu nereden aldım hatırlamıyorum. Ama bu şöyle iki tane. Şunun içerisinde şöyle bu kirpik için olan. Ben zaten kaş ve kirpiklerim koptuğu zaman o ürünleri de göstereceğim size. Beni takip edenler bilir. Şöyle bunun ucu da böyle. Bu da kaşlarım için. Ama dediğim gibi ben o videoda kendi kürümü hazırladığım için bunları pek kullanmadım. Ve beni uzun zamandır izleyenler bunu görünce ne demek istediğimi anlıyorlar şu an. Bunun bir diğer ürün, şöyle bir ürün de var. Bunu Kirpiklerimin koptuğu aklıma geldi şu an. Ben bunu kullandığımda videoda detaylı olarak sizlere bahsetmiştim zaten. Sağ üst köşeyi bırakayım. Bunu kullandığımda şu kirpiklerim komple kökünden çıkmıştı. O yüzden bunu atmadım. Ama kullanmıyorum. Şöyle kenarda duruyor ikisi de. Hatta uzun zamandır o videodan sonra şu an ilk defa elime alıyorum diyebilirim. Bunu şöyle kenara koyalım. O videoyu da bakın. Detaylı bir şekilde size anlattım. İzlemiş olanlar beni şu an anlıyorlar. Bir diğer üründe şöyle Beaulis Stop It makyaj sabitleyici sprey. Bu hem uygun fiyatlı hem de gerçekten güzel bir ürün. Bunu da şöyle kenara alalım. Makyaj bazına gelelim. Bu da Max Factor'ın şöyle bir makyaj bazı. Bunu da zaten bayağı kullandım. Şurada görüyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir baz. Bunu eğer almayı düşünüyorsanız teninizde şu an gerçi testerlar kaldırıldı. Çoğu üründe tester bulunmuyor. Ama bu güzel bir ürün yani. Makyajınızı uygulamadan önce cilt teninizi bir eşitliyor, bir tık açıyor zaten. O yüzden ben bunu gayet severek kullanmıştım. Bir diğer makyaj bazı da Beaulis'in bu far bazı. Ben bunu normal baz olarak almıştım aslında. Far paletini, şu far paletini denediğim videoda da bahsetmiştim. Ama bu far bazıymış. Bunu far bazı olarak kullanıyorum. Bu da başarılı bir ürün. Hem uygun hem de güzel bir ürün. Yine Beaulis'in şöyle biri normal yüzümüz için olan matlaştırıcı makyaj bazı. Diğeri de far bazı. Hem uygun fiyatlı hem de güzel iki ürün. Yine aynı çift sıfır olan Maybelline'in bu gözaltı kapatıcısı. Bu açık olan, bu hiç henüz açmadığım. Şöyle Farmasi'nin şu şekilde bir gözaltı kapatıcısı. Bu da alttan şu şekilde çeviriyorsunuz. Üstten de fondöten, yani gözaltı kapatıcımız geliyor. Bunun kokusu çok güzel. Yani normal fondötenlerin kokusu gibi değil. Gerçekten güzel kokuyor. Bunu da şöyle sürüyorum ve şu şekilde şöyle gördüğünüz gibi bu biraz daha doğal makyaj görünümü elde edebilmek için kullanabileceğimiz bir ürün. Ama bu da güzel bir ürün. Yine Maybelline'in bu kaç numaraymış? 01 numarası Nude Beige diye geçiyor. Böyle bir gözaltı kapatıcısı. Bu da bitti aslında ama fırçası lazım olur diye bir kenarda tutuyorum bunu. Elime ilk gelen ürünlerle devam ediyorum. Beaulis'in şöyle bir maskarası. Ucu şu şekilde.
Şöyle biraz kıvrımlı gibi. Bunu da şu an kullanıyorum. Bu arada ben şunu fark ettim. Atıyorum benim kirpiğim için bir maskara ucu iyi geliyorken bir başka kirpik yapısı için diğer maskara ucu daha iyi gelebiliyor. O yüzden sizin kirpiğinize hangisi uygunsa deneyerek o şekilde alın derim. Şu gerçekten çok güzel bir maskara. Bu da bakalım L'Oreal Paris'in, zaten bunu biliyorsunuz. Şu şekilde Maybelline'in roketine benziyor ucu. Aynı zamanda şöyle de kırarak da kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten başarılı bir maskara. Bunu çok severek kullanmıştım. Bir diğer maskara da Maybelline Rocket. Bu da bitti ama bunun fırçası lazım olur diye kenarda bulunduruyorum. Bu da güzel bir maskara. Diğerine göre daha uygun fiyatlı diye hatırlıyorum. Ardından Golden Rose'un şöyle bir highlighter'ı var bende. Highlighter Stick 02 diye geçiyor. Şu şekilde daha bir böyle pembe highlighter sürmek istediğiniz zaman kullanabileceğiniz bir ürün. Gayet de büyük bir ürün. Beaulis'in Gold Bronzer'ı, altın yansımalı bronzer demişler. Bunun içerisi bu şekilde değil. Kullananlar veya bilenler biliyordur. Bunun içerisinde böyle güneş gibi altınlı üzerinde desen var. Ama ben bunu kırmıştım ve bu şekilde birleştirdim. O yüzden şu an böyle duruyor. Beaulis Zoom It'in bakalım mat dip liner'ı. Bu mat olan, bunun parlak olanı da varmış. Bunun da ucu şu şekilde. Şöyle kullanımı gayet kolay ve güzel bir eyeliner. Ardından şu şekilde bir Golden Rose'un, ben bunu çok kullanıyorum. Dudağımda da hatta şu an bu var. Bunu çok kullanıyorum. Kırmızı bu. Bunun rengi, bunun numarası kaç? Şu an yazmıyor. Ama ben bunu çok eskiden almıştım. Liseye giderken almıştım ben bunu. Liseden bu zamana hiçbir şey olmadı. Ve hala kullanıyorum. Bir süre kullanmamıştım. Yani hatta aldığımda hani aldım kırmızı çünkü liseye gidiyorum. Ondan dolayı kullanamamıştım. Ama şu an severek en çok kullandığım rujum bu. Diğer maskaramız da Rimmel London'ın ucu bu şekilde. Bana sanırım bu uçlar daha iyi geliyor. O yüzden hep bu uçları tercih ettim. Ama diğer maskaralar da, yani şu maskarayı da severek kullanıyorum. Ama dediğim gibi şu uç bana daha bir iyi geliyor gibi. Şimdi diğer bir üründe bunu da lisedeyken almıştım ben. Bu bir ara çok popülerdi. Bu yeşil bir ruj. Bunu sürdüğünüz zaman kırmızı oluyor. Yani kırmızı olmuyor aslında. Bordo gibi bir renk oluyor. Dudaktan dudağa tabii ki değişkenlik gösterir. Bu geçmiyor. Ve şöyle bir şey ki bu sürerken diyelim ki burnunuza denk geldi ya da yamuk çizdiniz çerçeveyi. O öyle kalıyor. Yani onu geçiremiyorsunuz. Çünkü bu geçmeyen Bir ruj. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da kenara koyalım. Beaulis'in bende pudrası var. Bu güllü. Gül kokulu diye geçiyor. Bu da oje koklayan kız var ya. Bu da böyle bir pudra. Bunu da severek kullanıyorum. Çok güzel sabitliyor. Ve bir tık, yani yarım ton da dahi olsa daha bir açık güzel bir görüntü elde ettirebiliyor. Şöyle bir ürün almıştım ben. Bu üründe dudaklarımıza sürdüğümüz zaman dudaklarımızı biraz daha büyütüyor. Naneli zaten. Bu arada sizde de oluyor mu bilmiyorum. İçinizde olanlarınız vardır. Ben Gratis'e Watsons'a veya o tarz bir yere girdiğimde veya normal bir yere girip bir ürün kokladığımda bir tane kız vardı ya, ürün hangi ne kokluyordu o? Oje kokluyordu. Oje koklayan kız gibi hissediyorum kendimi. Çünkü ben de her ürünü koklarım. Çevremdeki insanlar bilir. Önce açarım, bir koklarım ve o kız gibi koklarım böyle. Ondan sonra alırım ya da geri koyar diğer ürüne bakarım falan. O kız gibi hissediyorum her ürün kokladığımda kendimi. Gözümün önüne o canlanıyor. Bu da böyle bir ürün. Bunu da rujdan önce dudağınıza sürüyorsunuz ve sonrasında dudağınız bir tık büyüyor. Üzerine de rujunuzu sürüyorsunuz. Şöyle bir kaş sabitleyici almıştım. Wet n Wild'ın. Bu da böyle bir ürün. Şöyle bunun da ucu şu şekilde. Kaşlarınızı şöyle hatta yapalım. Kaşlarımın rengini de kırmam gerekiyor bu arada. O saçlarımı nasıl kırdığımı da size göstermiştim. Onu da sağ üst köşeye bırakayım oradan. Oradan ulaşıp izleyebilirsiniz. Şöyle kaşlarımın rengini kırmadığım için bir tık koyu duruyor. Şöyle hep aynasını kullandığım highlighter'ımı sonrasında şöyle yapıyorsunuz ve kaşlarınız daha dik ve daha yukarıda bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Aslında kirpik liftingi kaşlarınıza uyguladığınızda da bu görüntü elde ediliyor ama o direkt o şekilde bir süre kalmış oluyor. Bunu da şöyle kenara alalım. Bu arada bunu fondötenli kaşınıza falan uyguladığınızda şöyle içerisinde gördüğünüz gibi fondötenler birikiyor ve rengi bir tık böyle bejimsi gibi oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir fark etti. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Diğer aldığım bir ürün de şöyle bir ürün. Şu şekilde açılıyor ve içerisinde şöyle ufak bir ürün var. Bu da yüz veya vücuttaki ilgili bölgeye 1-2 defa sürülür diyor. Nemlendirici yüz ve vücut masaj kremidir demişler. Bunu da şöyle kenara alalım. Diğer ürün de Maybelline'in eyeliner'ı. Onun da ucu şu şekilde. Bunu da kenara koyalım. Bu da bitti ama ucunu farklı renklerde eyeliner yaptığımda falan kullanıyorum. Hatta bir tane eyeliner videomda da bunu kullanmıştım. Farklı model yapabilmek için. Bu da Golden Rose'un lipstick ürünü. Bu 13 numarasıymış. Bunun da rengi şu şekilde. Şöyle sürelim.
Tabii ki kamera yanıltıyor olabilir. Katalog renginden ya da testerından rengine bakabilirsiniz. Yine Golden Rose'un şöyle bir ürünü. Bu da 02 numara olanmış. Bunların şöyle, bunun da rengi bu şekilde. Ardından hızlı hızlı hemen diğer ürünlere bakalım. Note'un şöyle bir ürünü. Bunu da severek kullanıyorum. Bu da şu şekilde. Şöyle güzel bir rengi var. Bunun numarası kaçmış? Bu da 710 numara. Bu da şöyle kenara alalım bunu. Şöyle lipstick diye bir ürün. Lady Beauty diye bir şey. Ben bunu kozmetik ürünü satan bir tane yerden almıştım. Şöyle bunun rengi de şu şekilde. Bunu bir ara bayağı kullandım. Kokusu da çok güzel. Bunun üretimi hala var mı bilmiyorum ama çok güzel tatlı bir rengi var ve çok da güzel bir ruj. Hiç yapısını vesaire hiç kaybetmiyor. MAC'in iki taraflı gözaltı kapatıcısı. Bu şu şekilde. Diğer tarafı da şöyle bu şekilde. Bu da güzel bir ürün. Bu da sanıyorum en açık ton olan. Bunu da şöyle kenara alalım. Evet, 01 numara olanmış. Flormar'ın bu kaç numaraymış? 502 numarası. Bu da direkt kırmızı bir ruj. Bunu da şöyle sürelim. Şöyle bir renk. Bunu da kenara alalım. Sonrasında şöyle Neutrogena'nın bir dudak balmı var. Bunu da kışın vesaire kullanıyorum. Dudaklarım çatladığı zaman. Bunun da kokusu güzel kokuyor. Bunu da kenara alalım. Pastel'in bir highlighter'ı var. Bu da şu şekilde. Hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde bir highlighter. Bunu da kenara alalım. Sonrasında yine Pastel'in bir allığı var. Bendeki bu rengi. Şöyle ben kırmızı alt tonlu allıkları daha çok seviyorum. Hatta rujumla da yaptığım oluyor. Bu da şu şekilde. Şöyle sürelim. Çok yoğun sürdüm ama bu şekilde bir allık. Bunu da kenara alalım. Yine Maybelline'in şu çift sıfır olan gözaltı kapatıcısı. Bunun da şu kısmı lazım olabiliyor. Eğer sizin de biten ürünleriniz oluyorsa bu tarz kullanılabilecek. Onları atmayın. Fırçalarınızın olduğu çantaya ya da fırçalarınızın olduğu kutunun içerisine koyun. Şu kısmı lazım olabiliyor. Şöyle bir rujum var. Bunun da rengi şu şekilde.
Tatlı bir renk. Max Factor'ün ucu şu şekilde bir maskarası var. Ben bunu yedek olarak tutuyorum makyaj çantamın içerisinde. Daha doğrusu makyaj ürünlerimin içerisinde. Yine şöyle bakalım. Matte Stick diye bir ürün var. Bu redmiş, yani kırmızı olan NFA 51 diye geçiyor. Bu da şöyle bir, şöyle sürelim, kırmızı bir ruj. Şöyle bir maskara almıştım. Ben bunu indirimde almıştım. Bunun da hemen ucuna bakalım. Bunun da ucu şu şekilde. Fark ettiyseniz gerçekten hep bu tarz uçları tercih etmişim. Arada bir iki tane farklı tabii ki uçlar da var. Şöyle diğer ürüne de geçelim. Oriflame'in, ben bunu lisedeyken almıştım. Bu da şu şekilde değişik bir uç. Bunun da ucu bu şekilde. Direkt bunu böyle tarayarak yapıyorsunuz. Bunu da kenara alalım. Jelatini, yani dışı daha farklılaşmıştır yüksek ihtimalle. Ama ucu bu şekilde. Katalogda bu şekilde gördüğünüz zaman o ürünü eğer böyle bir uç istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Bir diğer ürün de Nude Matte Lipstick diyor. Şöyle bir ürün. Bu da şu şekilde bir renk. Oriflame'in böyle bir su geçirmeyen maskarasını almıştım ben. Ucu şu şekilde. Bununla da havuza, denize vesaire gittiğiniz zaman rahatlıkla sürüyorsunuz. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Beaulis'in bu rujunu almıştım ben. Bunun numarası 308. Bunun da rengi şöyle sürelim. Bunun da rengi şu şekilde. Hemen diğer ürüne geçelim. Diğer ürün de böyle Maybelline'in bir maskarası. Bunun da ucu şu şekilde. Pastel'in bu allığını almıştım ben. Bu gayet güzel bir renk. Ben severek kullanıyordum. Ama bu şekilde kırıldığı için bunu yedek makyaj malzemelerimin olduğu kutuda bekletiyorum. Yine şöyle NYX'in bu transparan pudrası. Bu da kırıldığı için böyle yedekte tutuyorum. Kenara koyalım. Ardından şöyle bir ürün var bende ama bunun markası yok. Bunu da yine yedek olan makyaj malzemelerimin olduğu kutunun içerisine kaldırdım. Kenarlarını tabii ki sileceğiz. Oriflame'in böyle farları var. Bu da şöyle bu şekilde, bu gri olan. Diğeri de şöyle mavi olan. Bu arada Oriflame vegan bir marka. Bilginiz olsun. Hayvanlar üzerinde deney yapmıyorlar. Gönüllü insanlar üzerinde deney yapıyorlar. O bilgiyi de vermiş olayım. En azından siz de biliyor olun bu bilgiyi. Sonrasında şöyle bir bu The Balm'ındı. Şöyle bir eyeliner'ı.
Bu da güzeldi. Bunu da severek kullandım. Yine şöyle bir markası yazmayan bir ürün var. Bu da far. Bu da mavi renk. Şöyle bunu da kapatalım. Sonrasında şöyle H&M'den almıştım ben bunları. Beşli satılıyordu bu. Bu da şu şekilde çıkarttım ben bunları. Bir tanesinin rengi şu şekilde. Bu daha çok bakıyorum bejimsi, sanki bir lilalık da var gibi. Bu da şöyle. Bunların numarası yazıyor mu? Yazmıyor. Bu da şöyle bir renk. Bunları gösterdikten sonra hemen bir elimin üzerini sileyim. Bu da şöyle bir renk. Şunu göstermiş olayım. Bu da böyle bir renk. Şöyle bir mini rujum da var. Bu da şöyle bir renk. Elimin üzerine sileyim dedim ve silmedim. Şöyle silelim. Şimdi dudak kalemlerime bakalım. Son bir rujum kaldı. Sonra far paletlerime ve fırçalarıma bakalım. Yine Oriflame'in şöyle bir ürününü almıştım. Bu da şu şekilde daha pembemsi bir ton. Şöyle dudak kalemlerimize bakalım. Bu yıllardır bende var. Flormar'ın numarası falan hiçbir şey yazmıyor artık. Şöyle şu renkte bir dudak kalemi. Sonrasında Emily markasının şu renkte bir dudak kalemi var. Ardından diğerlerine bakalım. Yine aynı markanın şöyle şu renk bir dudak kalemi var. Şöyle Flormar'ın da şu şekilde bir dudak kalemi var. Bu da beyaz bir göz altı için kullanılan bir tane göz kalemi. Yani ben bunu göz altım için kullanıyorum genelde. Hatta şu ürünü çekerken kullanmıştık bunu. Bunları daha iyi sabitleyebilmek için. Şöyle kenara bunları koydum. Şu an burası savaş alanı gibi. Siz göremiyorsunuz. Hemen far paletlerime geçiyorum. Şöyle Pastel Pure'un dediğim gibi zaten bunu birlikte sizlere detaylı olarak göstermiştim. Böyle bir far paleti var. Ardından City Color Smoke olanı var bende. Şöyle.
Bunu da almamın sebebi bu tonlarda far paletim pek yok. Ondan dolayı o modelini almayı tercih etmiştim. Şöyle Revolution'ın far paleti var. Bu da kenarda dursun. En çok kullandığım far paleti anlayacaksınız zaten şimdi. Bu da yine aynı markanın şöyle bir far paleti. Şunu yemişim. Yani şu an gözümde de bu var. Şunu ve şunu çok kullanıyorum. Hatta bunu da yemişim. Altı gözüküyor. Şunu da çok kullanıyorum. Bu da böyle çok severek kullandığım bir palet. H&M'den aldığım böyle bir yüz paleti var. Şunu bronzer olarak kullanıyorum. Diğerlerini pek kullanmıyorum. Ara ara kullanıyorum. Şunu da zaten çıktı kendisi. Kırılmıştı bu arada bunlar. Şu direkt çıktı dediğim gibi. Ben üniversiteye giderken üniversitedeki arkadaşlarımızla birlikte Uludağ tatile gitmiştik ve H&M'den aldığım bu yüz paleti değil, başka bir yüz paleti vardı. O da o çantadaydı ve çok severek kullandığım makyaj ürünlerim vardı. O çantayı ben orada unuttum. Döndüğümde fark ettim. Oteli aradım, bulamadık. O paletten tekrar almak için gittiğimde o paletten bulamadım. Hala bulamıyorum. O yüzden bu diğer ürününü almıştım. Ama o diğer palet yani gerçekten çok iyi bir paletti. Ama bulamadım dediğim gibi. Şöyle bir palet var, far paletim. Bunu da yedek olan makyaj malzemelerinin olduğu kutuda bulunduruyorum. Şu kutuya bakalım birlikte. Bu kutuda da Flormar'ın şöyle bir far paleti var. Bunu kenara alalım. Sonrasında şöyle bir far paleti var. Fark ettiğiniz gibi genelde ben toprak tonları kullanıyorum. Ama tabii ki farklı renkleri de kullandığım oluyor. Şöyle iki tane kalan bir farım var. Bunu da yedek makyaj malzemelerin olduğu kutuda tutuyorum. Rimmel London'ın böyle bir bakalım ürünü var ama bu da parçalandı. Bu da highlighter. Bunu da kenara alalım. Şöyle ve şöyle iki tane şöyle ürünü var. Bu da far. Bunları ben annemden almıştım. Bunu da şöyle yapalım. Bu da şu şekilde bir far. Bu gözünüzün içine şu şekilde uyguluyorsunuz. Güzel bir ürün. Yine şöyle far olarak kullandığım sarı bir renk var. Bu da şu şekilde. Color Trend'in şu rengi. Bu da kırıldı. Ve şu rengi var. Flormar'ın şöyle bir ışıltılı göz farı var.
Bu da 06 numarasıymış. Şimdi makyaj fırçalarımıza geçelim hemen. Makyaj fırçalarımı da şöyle bir makyaj fırçası kutusu almıştım. Şu altlarını ben yaptım. Bunları siz de satın alabilirsiniz. Fırçaları saplıyorum şuradaki kısma. Tek tek içerisinden alıp bakalım. Bunları far için kullanıyorum dış kısma. Şunu iç kısma kullanıyorum. Bunu da iç kısma kullanıyorum. Şöyle bunu highlighter için kullanıyorum. Bunu bronzer için kullanıyorum. Bu makyaj süngerim. Bunu da bronzer için kullanıyorum ama şunu daha çok tercih ediyorum. Bu da normal kaşlarımız için olan bir tarak. Şöyle de bir tane makyajdan çıkan bir ürün var. Şöyle tekrar bunları koyalım. Eğer fırçalarınız birbirine karışıyorsa siz de bu şekilde bir çözüm yolu bulabilirsiniz. Çok kolay ve pratik oluyor. Çok kolay bir şekilde de benim aldığım gibi içerisine ürün alırsanız çok kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve karışık bir şekilde olmadan bulabiliyorsunuz. Yine şöyle bir sünger var. Ardından şöyle bir kalem açacağı var. Şöyle bir fırça var. Ben bu lazım olur diye bulunduruyorum. Şöyle takma kirpikleri yapıştıracağımız bir ürün var. Şu kalemi de unutmuşuz. Şöyle de bir mavi göz kalemi var. Golden Rose'un şöyle bir ürünü var. Şöyle Oriflame'den aldığım bir fırça seti vardı benim. İçerisinde kullandıklarım da oldu. Küçük büyük içerisinde bir set halinde hazırlamışlar. Şu da makyaj yaparken bir videomda kullanmıştım. Bu da genelde makyajımı yaparken saçlarımı şöyle önüme gelmesini engellemek için kullandığım kedi kulaklı tacım. Şimdi ben buradaki dağınıklığı toparlayacağım. Makyaj malzemelerini videonun başında silip koymayı düşünüyordum. Ama hızlı hızlı göstermek istediğim için silemedim. Hemen bir buraları siliyorum. Son halini nasıl düzenlediğimi size göstereceğim.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Şöyle gördüğünüz gibi şuraya rujlarımı koydum. Şuraya göz kalemlerimi, şuraya şu ürünleri koydum. Burası eyeliner ve maskara oldu. Burada fondötenlerim, makyaj bazım, makyaj sabitleyicim ve gözaltı kapatıcılarım var. Burada da farlar var. Şimdi far paletlerine neye koyacağıma geçeceğim. Bunları güzelce temizledim ve koydum.
And sometimes you just gotta believe There's something that'll give you
Minik far paletlerimi buna koyacağım ve diğer ürünleri de buna koymayı düşünüyorum. Şöyle bunu şu şekilde koyalım ve diğerlerini de koymaya başlayalım. Hatta şöyle yapalım. Şunun şöyle farlarımı ben iteyim. Şu köşeye şunu koyalım.
relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the
Bunu şöyle tekrar o dolabın üzerine koyacağım banyoda. Bunda sadece far paletlerini koyacağım. Şu kırık olanları alacağım.
infinite vastness of all that is blackness.
Buraya da far paletlerini koydum, kırık olmayanları. Şimdi bunları banyodaki yerlerine yerleştireceğim. Sonrasında da şu kırık olanları ve şu şekilde hiç açılmamış olanları kaldırdım, kutuya koyacağım. Bu şekilde koydum. Şuraya da diğer süngerlerimi, törpülerimi vesaire koydum. Şöyle şuraya da far paletlerimizi koyduk. Ve burada da küçük olan far paletlerimiz var. Diğer kırık olanları da dediğim gibi onları kaldırdım. Ayrı bir kutu vardı. Ona koydum ve kaldırdım. Gördüğünüz gibi böylece bir videomun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için mutlaka bildirimlerimi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.